Aşağıdakiler sanıyor beni, bak yumruk atacağım ona bir tane, bir dakika dur.
Don't kill me. Don't kill me.
Nope.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Ara...
Eşhedü en la ilallah, eşhedü enne Bismillah, Allahu Ekber.
Kanka bu adam dua atıyor, dua ediyor.
Ya.
Kanka.
Merhabalar.
Saklana saklana oynuyor. Hem sağda var hem
Ben tezgah kurayım şuraya. Aa adam, adam değil mi bir tanesi? Lan bu ne? <laughs> Oğlum bu evde ne yaşanıyor bana?
Bura normal adam.
Aa gerçek adam.
Oğlum.
Anası. Ay yanıma gelsene.
Arabiko.
Ay sizin gibi ya.
Lobiko.
Arapların da sizin heykel canlandırıyor.
Yani
Dostlar hepinize kocaman selamlar. Hoş geldiniz. Bu seriyi çok sevdiğinizi bildiğimiz için inanılmaz eğlenceli bir bölüm hazırladık. Ama ondan önce sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Sezon başı olduğu için bildiğiniz gibi bizde adettendir canlı yayında Royal Pass vermek. Bildiğiniz gibi artık yayınlarımız NonoLive'da. Şu anda ekrana getirdim. NonoLive'ın arama yerine giderek Vural Üzül yazarak hemen takip etmelisiniz ki yarın saat altıda, yani cumartesi günü saat altıda canlı yayında yapılacak Royal Pass çekilişimizi kaçırmayın. Şartlar arasında aranması gereken tek şey bizim kanalımıza abone olmak ve NonoLive'dan bizi takip ediyor olmanız var. Canlı yayında hep beraber yapacağız. Aynı zamanda eğleneceğiz ve aynı zamanda canlı yayında kulübe pususu yapacağız. Haberiniz olsun. Eğer takip ederseniz kesinlikle bildirim alırsınız. Şimdi sizi bu güzel videoyla baş başa bırakıyorum. Bye bye. Kanka adam geldi lan buraya. O adam. Ananı satayım kanka, göstermedik ha. Oh, lan video girişini yapmadım da. Neyse dostlar hoş geldiniz. Çok saçma bir şey yaşanıyor şu anda. Yani daha biz tezgah kurmadık ve adam benim evime girdi. Dostlar bu ne? Hello. Dostlar bu arada bu bölümde çok güzel bir çekiliş var, onu da duyuracağım. Sakın hiçbir yere ayrılmayın. Kanka ne yaşanıyor aşağıda hiçbir fikrim yok ya.
Alttan.
Adam geldi bu arada benim binada.
Alttan da gel.
Senin gel... Sen gelemeyeceksin ha. Kanka çıkma çıkma, beni dinle bak. <laughs> Abi inanamıyorum ya. Dostlar bu arada verdiğiniz taktik işe yarıyor. Abi eğim vererek durursan karakter kıpırdamaz demişsiniz. Böyle duruyorum ve hiçbir şekilde kıpırdamıyor.
Kaç geldi arkaya? Oha ya.
Oo, kanka Arap takımı geldi. Kanka hello. Kanka adam yanımdan adamlarla fightlıyor. Böyle oh, konuşuyor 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 bir de.
Hello, hello, hello. Don't kill me, don't kill me, please. Don't kill me, please.
Kanka aşağıdakiler sanıyor beni, bak yumruk atacağım ona bir tane, bir dakika dur.
Don't kill me. Don't kill me.
Nope.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Lan ne oluyor?
Hacker, Bismillah. Don't kill me.
Kanka. Kanka adamlar da buna sıkıyor.
Hacker.
İnanamıyorum şu anda ne yaşanıyor.
<laughs> Taktik ver adama çabuk seri.
Hello Arabiya, Arabiya. Hello, hello.
Two, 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 F.
Lan. Adamlar bunu rushladı mı orada? Adama bir tane yumruk attım. Zıpladı anasını satayım yerinde. Oha adamın grozası falan gel. Hello, hello, hello. Arabik, Arabik.
Bismillah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ara
Eşhedü enne. Bismillah. Allahu Ekber.
Kanka bu adam dua atıyor, dua ediyor.
Ya git git kim vuracak gideceksin şimdi.
Aa geldiler. Dur bir dakika. Kanka adam bomba çekti. Geldi içeri. Abi. Karakter kıpırdama.
O da.
Karakter kıpırdıyor kanka. Karakter kıpırdıyor. Basamamışım Q'ya basamamışım.
Kımıldat karakteri kımıldat.
Kanka hayır hayır beni görmüyor görmüyor. Kanka beni... <laughs> Adamlar tam teşkilat. Abi inanamıyorum dostlar şu an yaşananlara. Bir tanesine yumruk attım. Bismillah bismillah diyerek zıplamaya başladı. Bunlar geldi onu vurdu. Hello. Aa geliyorlar. Yine geliyorlar. Vallahi geliyorlar dostlar. Geldi çok yakın. Aa nefesim.
Abi kımıldama.
Kanka geldi. Kanka geldi. <laughs> Hele şükür ki. Ulan keşke odaya girdiklerinde bunları vursaydım kanka ya. Neyse dostlar hiç hız kesmeden devam. Karşı tarafımızda bayağı bir fight var dostlar. O adamları buraya çekersek mükemmel bir şekilde onları burada trolleyebileceğimizi düşünüyoruz. Bakalım. Ne yapıyorsun ya? Çek kafanı çek. Aa güzel. Sinirli rakiplere severiz babuş. Gel bakayım buraya. Hangarda da var kanka. Hangarda birisi koşturuyor çok fena. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. Ben... Aa geldi lan. Kanka düşür onu düşür. Dur bakayım bir dakika. Aa yok. Bot mu bu ya?
No no.
Bot değil mi?
Ha?
Tamam tamam hiç görmeyecek bir tip kanka o bir de.
O gerçek o. Görme bir.
Bot. Oo kapı. Oo karşıdan vurdular onu.
Ay vurma ona vurma.
Ona avradını karşıdan vurdular. Oha.
Bot bu arada. Bot gibi ama bot değil. Vurayım mı?
Bot değil gibi bilmiyorum ki, anlamadım ben de vallahi. Bombayla adamların üstüne koşacağım bu, bu, bu sahnede yemin ederim. Soldan rushlıyorlar duyuyorum. Araplar. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. Geliyor kanka. Ay çok yakın. Alt katta. Vallahi geliyor yemin. Aha bir tanesi geldi. Aha. Oy, Enes bitmiş onu. Bitirdiler Enes'i. Aman aman. <laughs> Dur bir dakika.
Hello guys. Hello. Hello bro. Aha görmüyorlar, vallahi görmüyorlar yine. <laughs> Hello. Ay buraya bakıyor. Ay buraya bak. Lan ne güzel mutluyor. Dur bekle bak ne yapacağım. Kanka. <laughs> Kanka bir dakika. Bir daha. Oha. Oha canıma bak.
Bana saldırdı. Sana da evet.
Ya yemin ederim yapıyoruz dostlar. Şu pusu işini yapıyoruz babuş. Gerçekten bölüm şimdiden inanılmaz ilerliyor. Bu bölüme yirmi dört saatte elli bin like diyorum tekrar tekrar. Gidelim. Bayağı düşen var ya. Şu evi kapalım da. Ananı avradını dostlar, çok kalabalık şu anda. Kavadayız. Dur şu tümünü açayım. O adam silahsız içeri girdi Enes. Dur dur vurma onu, vurma vurma vurma. Vurma yarık atıyor. <laughs> Arkadaş da geldi. Çocuklar niye ghostluyorsunuz oğlum? R P yapıyor evet. <laughs> Yemin ederim R P yapıyor ya. Böyle bir şey olamaz.
Merhabalar.
<laughs> Dostlar şu anda yayında deniyoruz ve çocuğun bana yaptığına bakın ya. Oğlum git başka... Kardeşim beni duyuyor musun? Alo. Sesim geliyor mu? Alo.
Git başkalarını çekti bari.
Başkalarını buraya çek. Ba Oğlum Tugay Gök bile burada. <laughs> Başkaları... Başkalarını çekin. Yayında beni ghostlayanlar bir anda, gerçek rakipler bir anda. Çocuklar adamları vurmayın tamam mı? Bakın. Ne olursa olsun adamları vurmayın. Bak adamları vurmayın, adamlar sizi vurur. Oy vurdular bizim çocuğu. Aha. Aa beni görmüyor. Görüyor mu lan? Görmüyor beni. <laughs> Çıldıracağım. Hey sesim geliyor mu? Hello. Bak tamam bu pilot yabancı. Yüzde yüz yabancı bu. Bak kit basıyor önümde. Oğlum silah falan bir şeyim olsa var ya şimdi buna ne işkence yapardım. <laughs> Sesim geliyor mu? Alo. Hediyeyi alacağım da dostlar şu an görür. Çocuk aşağıdaki adamların gelmesini bekliyor buraya. Aşağıdaki adamlar bu evi basarsa çok güzel olur. Sen heykelli evde misin şu anda?
Bir dairenin içindeyim abi.
Heykelli evde misin?
Evet.
Kardeşim e, aşağıda adamlar var bak dikkat et. Ben şeyde e, alt katta esir kaldım. Aşağıda adamlar var dikkat et. Alt katta ben bug'a girdim çıkamıyorum. Kardeşim benim evimi sakın terk etme lütfen. Ben bug'da kaldım, eksi yemek istemiyorum. Alo. Sesim geliyor mu? Kardeşim benim evimi terk etme tamam mı lütfen.
Abi benim bayağı kasıyor ya, bir şey yapmıyorum ki burada.
Abim abim sakin ol lütfen ölme bak eksi yemeyelim ya.
Tümünden, Vural tümünden biri diyor ki şu yukarıdaki adam niye aşağı inmiyor diyor.
Ya adama bak. Saklana saklana oynuyor. Hem sağda var hem solda. Bak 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 bak. Lan gel.
Abim dikkat et, ben alt katta kaldım. Çıkamıyorum. Şu an ben üst katı biraz görüyorum da biraz sağa geç, biraz sağa geç. Burada adamlar seni görür.
Geçtim abi, sağdayım.
Aynen aynen, ben alt kattan görüyorum, adamlar görür sola gidersen.
Canı sıfır, canı sıfır. Bu ne? Ben gideyim mi bunu? Basıyorum abi.
Abim onlar seni bassın.
Abi solda da var
Adam
On, onlar seni
ya.
adam üçüncü şahıs aşağıya
bassın.
Sağda da var, solda da var.
bakıyor. Seni görmedi hala.
Bak.
Onlar seni bassın. Ha, bomba bomba aynen.
Atalım.
Çok iyi fikir, çok iyi fikir. Sen aşağı rushlama da sakın bombayı aman üst kata yanlışlıkla atayım deme bak. Ölme sonra. <laughs> Kardeşim bak bomba atarken dikkat et. Aman al. Maazallah bak yanlışlıkla üst odaya falan atarsın. Ölmeni istemiyorum şu. Alt kata, alt katta ortanca odaya baksana. Sen beni görebiliyor musun? Ben sıkıştı karakterim ya. Orta odadayım, tamam mı? Orta oda. Orta odaya bir bak bir dakika. Görebiliyor musun beni? <laughs> Kardeşim sen de göremiyorsun değil mi?
Ben, abi.
Kardeşim bir de oyunda Esra Nur diye birisi var bak. Niki Esra Nur. Beni dinle. Karagöz Esra Nur diye birisi var bak, herkese levyeliyor.
Evet dinliyorum.
Görünmez galiba o. Kardeşim Karagöz Esra Nur diye birisi var.
Vural abi.
Levye atıyor herkese.
Gideyim mi?
Bir dakika kardeşim geldi sana da saldırıyor. <laughs> Belalı Esra Nur çık hayatımızda. Abi çocuk seni korudu. Dostlar olsun şaka. Bak, videoda kendini görünce sevinir, boş verin. Sevin yani sevinir yani. Bence bana kızmaz. Kardeşim benim, bu yolda bana eşlik ettin ve beni bütün kötülüklerden korudun. Ben sana bir ihanet ettim, özür dilerim ama bu hepimizin eğlencesi içindi. Beni affet olur mu? Tamam mı? Beni affet. Biz de hiç hız kesmeden bir sonraki sahneye devam. <laughs> Oğlum beş yüz kişi atlıyor. Direkt eve gir. Direkt direkt Enes. Dur. K O'ya bak, bot, bootcamp'e bu kadar atlamıyordur ha şu an Enes. Bootcamp'e bu kadar atlamıyordur adam. Oğlum niye aldıysam kaskı? Ben tezgah kurayım şuraya. Aa adam, adam değil mi Enes? Lan bu ne? <laughs>
Abi senin yanındayım.
Bu ne? Lan git buradan. Silahlarınızı çıkar, üstünü çıkartın.
Ne yapıyorsun abi?
Üstünüzü çıkartın.
Seni ghostluyordum, özür dilerim ama seni
Al işte ya.
Ya üstünüzü çıkar, üstünü çıkart, üstünü şu şapkalı.
istemez.
Şu çocuğa söyleyin üstünüzü çıkar. Ha soyun, soyun şapkanı, şapkanı üstün.
Abi ilk defa seninle oyuna girdim.
Arkana dön, arkana dön, arkana dön, arkana dön, arkana dön. Kardeşim kıpırdamak yasak bak, kimse kıpırdamasın. <laughs> Gel gel sen de gel. Bir dakika dur. Soyunun soyunun, her şeyi atın. İtemleri eşya ortaya atın. İtemleri ortaya atın Allah aşkına. İtemleri ortaya atın. <laughs> Oğlum.
Bot değildi lan, Türktü resmen. İsmini gördüm.
Oha heykel oluyor.
Oğlum bu evde ne yaşanıyor bana?
Vural normal adam.
Aa gerçek adam. <laughs>
Ya bu arada.
Kıpırdama, kıpraşmayın, kıpraşmayın.
Kankam hem ghost yapıyor hem vuruyor. Bak bak sizi gördü bile nasıl bakıyor size. Bak bak.
<laughs>
Deminki vurduğumuz seni vuran çocuklar deminki.
Yemin et.
Kaos Memi falan.
Bir içeri girip.
Evet. Demin seni vuran çocuklar ilk maçta. Bak.
Ya bak, topiklere bak ya.
Allah öldüm.
Abi ne güzel. Gerçek adam bir girse anasını satayım, hayatının şokunu yaşayacak içeride. Birisi şöyle duruyor, birisi gelmiş yanımda böyle duruyor. Hele ilk ilk benim yerimi alan çocuk yok mu? <laughs> Çocuğu gördünüz mü dostlar? Ben yerime gitmek için gelirim, geldi böyle masum bir şekilde dönmüş arkasını orada bekliyor. Dostlar görüyorsunuz böyle yani farklı bir şekilde denemeyi denedik. Şu anda videoya konuşuyorum. Chat, siz şu anda siz şu dediğimi dinlemeyin. Farklı bir şekilde denemeyi denedik dostlar. Böyle birkaç kişi soyunduk ama işte yayından Ghostland Topic'ler bozdular. Bu saatten sonra yayında denemiyorum. Video olarak çok güzel bir şekilde yeni sahnelere devam. Dostlar bölüm inanılmaz yorucu gitse de buna değeceğini biliyorum. Bu bölüme tekrar tekrar söylüyorum. yirmi dört saatte elli bin like istiyorum. Yapabileceğimize inanıyorum ve burada yerimizi aldık. Karşı tarafta yine bir takım var. Onu bekliyoruz. Tezgahımızı kurduk babiş. Her şey yolunda. Gerçekten çok inanılmaz şeylere denk geliyoruz. Bu beni çok eğlendiriyor. Bir yandan çok yoruyor ama olsun. Bir yandan da tabii bayağı eğlendiriyor. Aha da. Kanka bot gibi geliyor ama böyle olsun. Biraz bot gibi. Kanka bot bu galiba.
Tane ayak var.
Bot değil mi? O bot değil, bot değil Enes. Lan. Lan ne oluyor? Lan, Lan bu ne? Kanka ne oluyor? <laughs> Beni görmüyorlar. Kanka bunlar beni var ya hayatta görmez bu arada. Bot gibiler. Bot sandım ben zaten.
Bir adam daha geliyor, bir adam daha geliyor.
Kanka birisi daha geliyor aynen. Dostlar bu ne? Alo, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? O fişekleri var. Fişekleri var Enes. Kanka, kanka.
Alo.
Kanka, oh, kanka. Sanırım fişeğe bu ne diye bakıyor.
Gösterdik ya.
Bir dakika.
Hadi şunların haline bak oğlum.
<laughs> Ben marul, ben marulum, ben marul.
Ay
Oğlum.
ya bu nasıl bir
Öldü.
şey? Anası. Ay yanıma gelsene.
Alo.
Bunlar rankçı tayfa bu arada. Arkadaşlar işte Fatih'e böyle kasılıyor.
Dostlar Kübra da yanımda şu anda orada.
<laughs> Ama listeden basarak.
Korkutma bizi.
<laughs> Gel gel şunlara bak Allah aşkına.
Kimse yok. Anasını nereden geldi ya?
Kızlar iki tane, ikisi de kız beni görmüyor.
Ay bir şey.
Hello.
Oğlum kimsin lan?
Arabiko.
Ay sizin gibi ya.
Lobiko.
Arapların da sizin
Kanka Enes bandaj sarsam beni fark ederler mi?
Sen etsem bile bunlar da işe yaramıyor,
Öleceğim yoksa.
Fark
Kanka.
anladın?
etmezler. Şunların tiplere baksana.
Bandaj sarıyorum. <laughs> Kızlara kız. Kanka.
Aa,
Kanka.
Run.
heykel canlandı bir.
Canı Lan. Anasını.
Kanka bir baktım heykel üzerime doğru geliyor.
Sesim geliyor mu? <laughs> Kızlar bak bir şey diyeyim.
Geliyor.
Yemin ederim Allah da sizi güldürsün. Başka bir şey demiyorum. Rank kasıyorsunuz galiba. İnşallah Fatih olursun kardeşim.
Ya sen
<laughs> Bu burası yazın, kendinize izleyin.
senin gibi buraları yazacağım aklımda.
Hadi hoşçakalın.